Kurban keserken nelere dikkat edilmelidir? Kurban keserken şu hususlara dikkat edilmelidir. A. Usûlüne uygun bir kesim yapmış olmak için hayvanın yemek ve nefes borularıyla iki atardamarından en az birinin kesilmesi gerekir. Bu şekilde yapılan bir kesim sırasında kanın akıp boşalmasını beklemeden hayvanın omuriliğinin hemen kesilmesi mekruhtur. Bu konuda etli kesimle kurbanlık kesim arasında bir fark yoktur. B. Hayvanın canı çıkmadan başının gövdesinden ayrılmamasına ve derisinin yüzülmesi gibi diğer işlemlere başlanmamasına özen gösterilmelidir. C. Kurban edilecek hayvana nazik davranılmalı ve eziyet edilmemelidir. Bu nedenle hayvanlar ehil kişiler tarafından kesilmeli ve bu işlem süratli bir şekilde yerine getirilmelidir. D. Çevre temizliği için gerekli tedbirler alınmalı, ilgili kurumların belirlediği yerde kesimler gerçekleştirilmelidir. E. Hayvanlar kurban edilirken bir diğerinin kesimini görecek şekilde yan yana bulundurulmamalarına azami özen gösterilmelidir.